Merhaba arkadaşlar. Kış hazırlığımız başladı. Şimdiden domatesler çok güzel bu ara. Domatesleri aldım, kestim, kabuklarını soymadım. Soymanıza gerek yok. Göreceksiniz bakın hiç üstünde ağzınıza gelecek bir şey kalmayacak. Kabuk kalmayacak. Şimdi bunları olduğu gibi robota atıyorum ben. Eskiden soyuyordum, çok uğraşıyordum. Sonra da böyle deneyince hiç ağzımıza bir şey gelmeyince böyle yapmaya başladım artık. Şimdi bunu kaynatacağımız kaba alacağım. Domates sosumuz kaynadı. Şimdi kapatacağım altını. Şöyle 3 kaşık, 2,5 kaşık kadar tuzunu koydum. Biri tuz. Şöyle bir yağını da koydum. Şimdi bunları sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım. Ağzına kadar doldurmayın. Şurada bir şey kalsın. Bir parmak kadar aralık kalsın. Bir kere kapatıyoruz, açıyoruz, tekrar çeviriyoruz. Bakın bir parmak kalmasına dikkat edin. Sonra içinde gaz dolar, şey yapar. Önce bir çevirdim, açtım, iyice sıktım. Çok sıcak.
Burada çok dikkatli olun. Bir yerlerinizi yakmayın, ellerinizi. Soslarımız hazır. Ben daha devam edeceğim. Herkese afiyet olsun. Sağlıklı yemeği nasip etsin.